Karşımızda sabit katsayılı homojen olmayan bir diferansiyel denklem vardır. Öncelikle ana denklemin homojen çözümünü, sonrasında da özel çözümünü elde edelim.
We have a constant coefficient non-homogeneous differential equation. First, let's obtain the homogeneous solution of the main equation, and then the special solution.
Görüldüğü gibi ana denklem takımının tek katlı reel ve farklı üç kökü vardır. Buradan ana denklemin genel çözümünü yazalım.
As you can see, the main set of equations has one story real and three different roots. Let's write the general solution of the main equation from here.
İkinci aşamada ana denklemin özel çözümünü bulalım. Eşitlik kısmında ikinci dereceden bir polinom ifade vardır. Bu polinomun kökleri ile ana denklemin kökleri farklıdır. Fakat ikinci kısım eşitlikte x eşittir iki değeri çift katlı köktür ve genel polinom eşitliğine bir x çarpanı eklenmelidir.
In the second step, let's find the special solution of the main equation. In my equation section there is a quadratic polynomial expression. The roots of this polynomial are different from the roots of the main equation. But in the second part equation, the value of x equals two is the double root and an x factor is added to the general polynomial equation.
Özel çözüm başlangıç denkleminin kısmı türevleri alınarak ana denklemde yerine yazılır. Bilinmeyen katsayılar polinom eşitliği ile elde edilir. Sorumuzun ilkel çözümü, genel çözümü ile özel çözümün toplamı yani süperpoze edilmiş hali olacaktır.
The special solution is substituted in the main equation by taking the partial derivatives of the initial equation. Unknown coefficients are obtained by the polynomial equation. The primitive solution to our question would be the sum of the general solution and the specific solution, that is, its superposition.
Son aşamada elde edilen çözümü, maxima programı ile kontrol edelim. Bu kısımda genel çözüm homojen eşitliği, özel çözüm de polinom eşitliğini sağlamalıdır.
Let's check the solution obtained in the last step with maxima program. In this section, the general solution should provide the homogeneous equation and the special solution should provide the polynomial equation.